Kainatın aynasıyım madem ki ben bir insanım. Hakkın varlık deryasıyım madem ki ben bir insanım. Hakkın varlık deryasıyım madem ki ben bir insanım. İnsan hakta, hak insanda, insan hakta, hak insanda, arıyorsan bak insanda. Hiç eksiklik yok insanda madem ki ben bir insanım. Hiç eksiklik yok insanda madem ki ben bir insanım.
Bölüm bir. Kişisel bilgiler. Bu bölüm birden ona kadar sorulardan oluşmaktadır. Soru bir. İlk soruya iki bin yetmiş sekiz katılımcı cevap verdi. Ancak ankete sadece Berlin'de oturan bin dokuz yüz altmış yedi kişi, yani katılımcıların evet Berlin'de oturuyorum diyen yüzde doksan beşi devam edebildi. Kalan yüz on bir kişi, yani yüzde beş, soruya hayır Berlin'de ikamet etmiyorum diye cevap verince sistem dışı kalarak ankete devam edememiştir. Soru iki. Bu soruya toplam bin üç yüz yetmiş iki kişi yanıt verdi. Bu grafik katılımcıların yaş durumunu göstermektedir. Grafikte görüldüğü gibi en büyük yaş grubunu yüzde yirmi sekiz ile kırk dokuz elli dokuz yaş grubu oluşturuyor. Bunu yüzde yirmi yedi ile otuz sekiz kırk sekiz yaş grubu yakından izliyor. Bu iki yaş grubu birlikte katılımcıların yüzde elli beşini, yani yarıdan fazlasını oluşturuyor.
on altı yirmi altı ve yirmi yedi otuz yedi yaş grupları yüzde on sekiz ile aynı oranda araştırmaya katılmıştır. yetmiş yaşından yukarı yaştakiler ile on altı yirmi altı yaş grubunda olanlar araştırmamızın analizlerinde özel bir öneme sahiptir. on altı yirmi altı yaş grubu gençlerden oluşmaktadır. Gençlerin sorulan sorulara verdikleri cevaplar ayrı bir önem taşımaktadır. yetmiş yaş üzeri olan katılımcılar Almanya'ya gelen ilk jenerasyonu oluşturmaktadır. Bu kesimden olan insanların büyük çoğunluğu artık yaşamamaktadır. Ancak bu kesim bugün Berlin'de yaşayan Alevi nüfusun öncüllerini temsil etmektedir. Daha sonraki veriler incelendiğinde Almanya'ya ilk gelen Aleviler arasında özellikle Varto, Erzincan, Erzurum, Dersim'den gelenlerin önemli bir rol oynadığı anlaşılacaktır. Özellikle Varto'dan gelenlerin depremden dolayı tanınan öncelikten yararlandıkları ihtimal dahilindedir. Soru üç. Bu soruya toplam bin üç yüz altmış sekiz kişi yanıt verdi. Grafiğin gösterdiği gibi ankete katılanların yüzde ellisi cinsiyetini kadın, yüzde kırk dokuzu erkek ve yüzde biri de kendi tercihim olarak belirtiyor. Soru dört bir. Bu soruya toplam bin üç yüz yetmiş üç kişi yanıt verdi. Bu tablo katılımcıların doğum yerlerini göstermektedir. Buna göre ankete katılanların yüzde elli beşi Türkiye'de ve yüzde kırk dördü de Almanya'da doğduğunu belirtmiş. Ayrıca katılımcıların yüzde kırk altısı hangi şehirden geldiğini de belirtmiştir. Bu dağılım bir sonraki grafikte kelime bulutu olarak düzenlenmiştir. dört iki. Bu grafikte görülen tablo bizim de kişisel gözlemlerimize dayanarak onayladığımız Berlin'deki Alevi nüfusun bir resmi gibidir. Sırasıyla Erzurum, Erzincan, Varto ve Dersim'den katılım sağlayanlar çoğunluktadır. Dersim'e haksızlık etmemek gerekir. Katılımcıların bir kısmı doğduğu şehri Dersim diye belirtirken, diğerleri de Tunceli olarak belirtmişlerdir. Bunların toplam sayısı muhtemelen en çok katılımın bu şehrimizden olduğunu ortaya koyacaktır. Bu şehirlerden sonra Gaziantep dikkatimizi çekmektedir.
Doğduğu şehri Gaziantep olarak belirten katılımcıların hemen hemen hepsi Gaziantep'li Çepni Alevileridir. Soru beş. Bu soruya toplam bin üç yüz yetmiş kişi yanıt verdi. Grafik, katılımcıların Almanya'ya ne zaman geldiğini gösteriyor. Buna göre katılımcıların yüzde kırk dördü Almanya doğumlu. yüzde üçü bin dokuz yüz yetmişten önce Almanya'ya gelmiş. Bu oranın düşük olmasına karşın önemi oldukça fazladır. Göçün birinci nesil göçmenlerini oluşturan bu kesimden insanların büyük çoğunluğu artık hayatta değil. Ancak şu andaki nüfus dağılımına bakıldığında bunların şimdiki ikinci, üçüncü, dördüncü nesilden Alevilerin öncülleri olduğu görülecektir. bin dokuz yüz altmış altı yılındaki Varto depreminin sonucu olarak tanınan öncelikten yararlanan önemli bir kesimin ilk göç edenler arasında olduğu görülmektedir. Sırasıyla bin dokuz yüz yetmiş yetmiş dokuz yıllarında yüzde on yedi ve bin dokuz yüz seksen doksan yılları arasında da yüzde on beş Berlin'e gelen Aleviler bulunmaktadır. Bu verilerin her ikisinin de askeri darbelerin olduğu döneme denk gelmesi dikkatimizi çekmektedir. Soru altı. Bu soruya toplam bin üç yüz yetmiş dört kişi yanıt verdi. Bu grafikte de bir önceki grafikte görüldüğü gibi katılımcıların yüzde kırk beşi Almanya'da doğduğunu belirtirken katılımcıların yüzde otuz altısı da evlilik ve aile birleşimini Berlin'e geliş nedeni olarak göstermektedir. Ankete katılanların yüzde yedisi işçi olarak Berlin'e gelmiş, siyasi sığınmacı ve yüksek öğrenim için gelenler ise yüzde beştir. Soru yedi. Bu soruya toplam bin üç yüz seksen bir kişi yanıt verdi. Bu grafik katılımcıların yaşadığı ilçeleri göstermektedir. Değerlendirmede ilk sırada yer alan dört ilçedeki yoğunlaşma beklentilerimiz doğrultusunda sonuçlandı. Yabancı yoğunluk bakımından ilk sırada yer alan Friedrichshain-Kreuzberg, Aleviler söz konusu olunca birinciliği Neukölln'e kaptırmış bulunuyor. Soru sekiz. Bu soruya toplam bin üç yüz seksen iki kişi yanıt verdi. Grafik katılımcıların medeni durumunu gösteriyor. Buna göre ankete katılanların yüzde altmışı evli, yüzde yirmi yedisi bekar, yüzde sekizi de boşanmış görünmektedir.
Soru dokuz. Bu soruya toplam bin üç yüz yetmiş sekiz kişi yanıt verdi. Grafik katılımcıların kaç çocuğu olduğunu göstermektedir. Ankete katılanların yüzde otuz üçünün çocuğu yok. yüzde on dördünün tek çocuğu, yüzde otuz ikisinin iki çocuğu, yüzde on dördünün üç çocuğu ve yüzde beşinin dört çocuğu bulunmaktadır. Şehirleşme, iç ve dış göç nedeniyle eskiye karşın Alevilerin ağırlıklı olarak iki çocukta karar kıldıkları göze çarpmaktadır. Soru on. Bu soruya toplam bin üç yüz yetmiş sekiz kişi yanıt verdi. Grafik, katılımcıların Almanya'da edindikleri en yüksek eğitim düzeyini göstermektedir. Buna göre ankete katılanların yüzde altmış sekizi orta öğrenimi bitirdiklerini bildirmektedir. Bu ortaokul gibi anlaşılmamalıdır. Buradaki orta öğrenim genellikle bir meslek öğrenimi ile tamamlanmaktadır. Ankete katılanların yüzde otuz üçü yüksek öğrenim görmüştür. Katılımcıların yüzde on sekizi öğrenimlerini geldikleri ülkede tamamlamışlar. Okul bitirmedim diyen yüzde yedilik kesim okur yazar değil gibi anlaşılmamalıdır. Bunlar gittikleri okullarını diploma alarak bitirmemiş, öğrenimlerini yarıda kesmişlerdir.
İlim bende, kelam bende, ilim bende, kelam bende, nice nice alem bende. Yazar levhi kalem bende, madem ki ben bir insanım. Yazar levhi kalem bende, madem ki ben bir insanım. Ey dost!